Herkese iyi günler. Şimdi yeni doğmuş kaz yavrusu nasıl görünür onu göstereceğim. Kaz yavrumuz yumurtadan yeni çıktı. İlk çıktıklarında halsiz oluyorlar. Dinlenmeleri gerekiyor biraz. Bizim kazımız da köşeye saklanmış dinleniyor. Hadi biraz hareket etti görsün bakalım arkadaşlar. Pişt. Pişt, pişt. Daha yeni doğduğu için böyle hareketleri çok şey değil. Ayağa kalkması biraz zaman alacak. Bir gün sürüyor. Bir gün kuluçka makinesinde bekletiyoruz. Pişt. Bu Linda kazı olduğu için bunların boyunları biraz daha uzun. Kafalarını kaldıramıyorlar. <clears throat> Başka cins kazlar bu kadar değil yani. Onlar daha çabuk kafalarını kaldırabiliyor. Boyunları bayağı uzun. Şuradan şöyle kıvrılarak gidiyor. Uzun boyunlu kazlardan kafayı kaldırması biraz zor. Ama böyle ilk doğduklarında insan acaba bir rahatsızlığı mı var, kalkamayacak mı diye düşünüyor ama gördüğünüz gibi hemen kafayı kaldırdı, uyandı. Acaba ölecek mi, hasta mı diye insan korkuyor. Ama bir süre bu şekilde yatarak dinleniyorlar. Bizim 7 tane yumurtamız vardı. Sadece bir tanesi çıktı. Diğerleri de bekletiyorum bakalım. Bunlarda da oluşum var görünüyordu ama herhangi bir çatlama, patlama, kırık yok. Herhangi bir tıklama da yok. Yani içlerinde bir faaliyet yok sanırım. Şöyle köşeyi kapatayım da sen şöyle rahat bir yerde dur. Sadece ayağa kalkmak isterken geri geri gidiyor. Şimdi bunu ben yani bir günde tamamlayana kadar burada tutacağım. Hani dışarıda üşümesin diye. Zaten başka arkadaş da yok. Tek olduğu için şu anda zorlanabilir. Bir süre daha burada dinlensin. Güç toplasın. Sonra onu hazırladığım kutuyu alacağım. Kutuda bir sıcak su şişesi koyacağım yanına. Tek başına olduğu için üşür. Şöyle sıcak su şişesini beze sarıyorum. Sıcak su şişesini. Onu da bez şişenin dibine yatıp uyuyacak. Orada da biraz dinlenecek. Hadi, hadi, hadi kalk. <laughs> Maşallah, maşallah. Heh. İşte yavaş yavaş burada güç toplamaya çalışıyor. Üşümesin, kurumasın diye sıcak nemli ortamında durdurmaya devam edeceğim. Kutuyu aldığım zaman yine çekerim.